Merhabalar, yepyeni bir pazar sohbetine hoş geldiniz. Bugünkü pazar sohbetimizin konusu neden ötekileştiriyoruz? Bağlı bulunduğumuzu hissettiğimiz topluluğun dışında kalan insanlara karşı zihnimiz hemen neden mesafeler yaratıyor? Neden onları farklılıklarına göre kodluyoruz ve beynimizin uzak bir köşesinde tutmayı tercih ediyoruz? Biz ve onlar, onlar neden öteki? Bilimsel verilerle de desteklenecek ve e, kavramlar etrafında inşa edeceğim bir sohbet olmasına çalışacağım. Hazırsanız başlayalım. Evet, konumuz ciddi ama e, her ciddi konunun bile en azından gülümseten bir yanı vardır. O nedenle sohbetimize küçük bir fıkrayla başlamak istiyorum. Belki biliyorsunuzdur. E, Cezayirli bir aile Fransa'da yaşıyor e, ve Ahmet isimli çocukları Fransa'da ilkokula başlayacak. Okulun ilk günü Fransız öğretmen bütün çocukları bir sınıfta topluyor ve teker teker kendilerini tanıtmalarını istiyor. İşte biri kalkıyor, benim adım Charles diyor. İşte öbürü kalkıyor, benim adım Antoine diyor. Sıra Ahmet'e geliyor. Benim adım Ahmet deyince Fransız öğretmen diyor ki olmaz. Senin adın Ahmet değil, artık bundan sonra sen bir Fransız devlet okulunda okuyorsun. Bundan sonra senin adın François olacak diyor. Ahmet eve geliyor, annesi büyük bir heyecanla oğlunu karşılıyor, kapıyı açıyor. Ahmet diyor, ilk günün nasıl geçti okulda anlat bakalım deyince Ahmet diyor ki bir dakika anne, benim adım Ahmet değil François. Tabii annesi hemen bir dayaktan geçiriyor bunu, ne demek istiyorsun sen diye. Akşam oluyor, babası geliyor işten. Ahmet gel bakalım diyor, otur yanıma diyor, nasıl geçti okuldaki ilk günün anlat deyince Ahmet yine aynı tepkiyi gösteriyor. Baba diyor, benim adım artık Ahmet değil, benim adım François deyince babası da bir tokat basıyor e, Ahmet'e ve ertesi gün olunca Ahmet okula tekrar gittiğinde de öğretmeni görüyor tabii, yanakta bir beş parmak izi. E, ne oldu oğlum senin yüzüne diyor, e, nasıl bu hale geldin deyince Ahmet diyor ki sormayın öğretmenim, dün iki tane Arap'ın saldırısına uğradım diyor. Tabii ki bu e, bu kadar hızlı ötekileştirmiyoruz, kafamız Ahmet'in zihni e, gibi hızlı işlemiyor. Ancak bizim de kendi topluluğumuzun dışında olan insanları onlara güler yüzle göstersek alttan altta ötekileştirdiğimiz doğru. Bu içgüdümüz nereden geliyor? Düşündüğümüz zaman belki filmi bir yedi sekiz bin yıl öncesine sarmak lazım. Belki tarım toplumu haline geldiğimizde bir ırmağın kenarında tarım yapıyor atalarımız. Ürünler oluşturuyorlar, ekip biçiyorlar. Fakat ırmağın karşı tarafında başka bir yerde tarım yapan bir başka topluluk o kadar iyi ürün alamıyor. Dolayısıyla biri çok biri az olunca kavga çıkıyor ve gelip bu ürünü paylaşmayı teklif ediyorlar. Onlar hayır deyince de büyük olasılıkla kutuplaşmalar başlıyor. Önce aileyle, ardından soyla, ardından birkaç iyi anlaşan diyelim soyun bir araya gelmesiyle kabilelerin oluşması, bu kabilelerin artık ürünlerini depolama ihtiyacı duymaları, bunun için belki din adamlarını ilk başlarda görevlendirmeleri Sonradan bu kabilenin belki de kafası en çok çalışan, yönetmeye en kabiliyetli insanının bu kabilenin yöneticisi olması ve ardından da e, bu yöneticinin kendisine olan aidiyet bilincini yüksekte tutmak için bir takım e, şeyler uydurması. İşte bir bayrak, bir flama, bir e, şekliyle e, bu bütünlüğü sağlayabilmek adına belki dini bir takım e, efendim kabuller, işte cennete gitmek, e, bir e, tanrılarla e, aynı sofrada oturmak, e, ilkel inanışları hatırlayın, Vikingler belki izlemişsinizdir, aklınızdadır. E, bunun gibi bir takım yaklaşımlarla e, belki de hükümdarın artık iktidarını e, tahkim etmesi adına sürekli bir takım şeyler üretmesi. E, tabii bunlar daha sonra artık on beş, on altı, on yedinci yüzyıllara geldiğimizde bu kabilelerden bahsetmiyoruz. Artık büyük monarşilerden, hatta işte imparatorluk boyutunda büyük devletlerden bahsediyoruz. Onlar için de bu böyle savaşacak bir ordunun nasıl bir motivasyonla bir çiftçinin gidip bu orduya katılması ve bu orduda ülkesi için savaşması. Düşünsenize, Manchester'da bir ufacık bir çiftliğiniz var veya orada evinizin önünde bir toprak parçanız var. Ekip biçiyorsunuz ama İngiltere'nin üzerinde güneş batmayan imparatorluğunuzdan aslında size ne? E, bu imparatorluğa e, ait olmaktan kaynaklı bir motivasyonla dünyanın uzak uzak bölgelerine savaşa gitmek, mesela Çanakkale'ye gelmek, düzenli orduya katılmak her şeyden önce. Neden böyle bir ihtiyacınız var? İşte bayrak, e, efendim bir aidiyet, ulus olma bilinci, özellikle Fransız devriminden sonra bunun yükselişiyle beraber insanlar kendilerini bir topluluğa ait olma hissiyle baş başa buldular. E, bunun dışına çıkmayı çok istemediler. Katoliklikle e, Amerika'ya gittiler. Orada bunları yaymaya çalıştılar. Ve hep bu insanları bir arada tutacak bir motivasyon hep üretile geldi. E, bugüne kadar ki e, hakim e, efendim yönetimlerin, otoriter yönetimlerin e, genel anlamdaki yaklaşımı hep buydu. E, tabii bu e, psikoloji gitgide gelişmeye başladıkça, özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra grup psikolojilerinin de e, kavramsal olarak araştırılmaya başlamasıyla e, insanı bu aidiyet hissine iten, e, sürüden ayrılanı kurt kapar yaklaşımının işte biraz önce de bahsettiğim binlerce yıllık öyküsü sonrasında insanın kafasında e, mutlaka bir yere ait olmalıyım ve bu aidiyetimle e, karşı taraftaki ötekiye karşı sürekli kendimi tahkim etmeliyim düşüncesi e, neden e, doğdu ve bu düşünceyi manipüle ederek e, belki de Birinci Dünya Savaşı'na, İkinci Dünya Savaşı'na dünyayı götürecek yaklaşımlar nasıl ortaya çıktı? E, bunun fikri aslında e, insana çok enteresan geliyor. Dediğim gibi İkinci Dünya Savaşı sonrasında bununla ilgili bazı çalışmalar yapılmış. Bu çalışmaları yapan önemli bir insanlar Vamık Volkan. E, ismini ilk defa duyuyor olabilirsiniz ama çok önemli bir bilim adamı kendisi. Kıbrıs doğumlu. E, hatta Ankara Üniversitesi'nde tıp eğitimini almış, Amerika'ya gitmiş. E, ve orada da bu grup psikolojileri, kitle psikolojileri üzerine ciddi çalışmalarda bulunmuş. Bir kere büyük grup psikolojisi diye bir kavram var. Evet, e, bir etnik grup, bir dini inanışa ait bir grup, bir kitle psikolojisi mantığıyla bir aradalar. E, bu bir aradalığı sağlayabilmek için bir takım kavramlara ihtiyaç var. Vamık Volkan hocamız e, bu kavramlardan birini E, seçilmiş travma ve seçilmiş zafer olarak nitelendirmiş. Seçilmiş zafer etrafında bu topluluğu bir araya getirme. İşte mesela Türklük için bu bir Malazgirt, seçilmiş bir zafer. Anadolu'ya ilk girişimiz veya Dumlupınar Savaşı seçilmiş bir zafer. E, efendim bir seçilmiş travmaya ihtiyaç var. Bir de seçilmiş travma olarak belki Balkan Savaşı'ndaki ağır yenilgimiz veya işte Viyana kapılarından geri dönmemiz veya işte e, belki yine seçilmiş travma olarak İzmir'in e, işgali, Birinci Dünya Savaşı'nın e, sonrasında başlayan Kurtuluş Savaşı'nda Batı Anadolu'da Yunanlıların işgal ettiği bölgelerdeki e, işte olumsuz bir takım görüntüler, orada yapılan bir takım katliamlar. E, bunun gibi bir takım seçilmiş travmalar e, bir süre sonra eğer toplumlar bununla ilgili yas tutma süreçlerini yeteri kadar hızlı yaşayamazlarsa, bu hep böyle bir tarafta kalırsa bu diğer süreçlere, diğer nesillere de aktarılan bir boyuta e, doğru bir yolculuk yapıyor. E, hep çocuklarımıza, çocuklarımızın çocuklarına o seçilmiş travmayı hep hatırlatıyoruz ve diyoruz ki işte bak bir zamanlar bunlar oldu. O nedenle de ötekiye karşı olan bilincini diri tutmalısın. E, bu seçilmiş travma bir süre sonra yine hocamızın deyimiyle zaman çökmesine sebebiyet veriyor. Belki üç yüz beş yüz yıl önce olmuş bir takım e, olayları, durumları hala sanki bu tehlike devam ediyormuş gibi e, nesilden nesile aktarıyoruz ve sürekli olarak bu birlikteliği diri tutma adına e, bunu tabiri caizse pişirip pişirip yeni nesillerin önüne getiriyoruz. İşte Viyanalı, Avusturyalı gençler için hala bir Viyana kuşatması ve Türkler e, fenomeni diri tutuluyor. Veya işte geçtiğimiz hafta mesela Yunanistan'daydım. Yunanistan'da birçok e, yerleşim yerine girişte kanlı bir Kıbrıs haritası var. Unutmamamız, unutmamaları gerektiğini gençlerine sürekli olarak hatırlatıyorlar. Unutmadım yazıyor üzerinde Yunanis, Yunanca. E, remember yazıyor işte, hatırla diyor bunu. E, biz hatırlıyoruz çünkü diyor. Orada kan akmış bir Kıbrıs toprağı hatırlatıyorlar. E, bu seçilmiş e, zaferler ve seçilmiş travmalarla e, bu kitle psikolojisi sürekli canlı tutulmaya çalışılıyor. Dolayısıyla bizlerin de hep böyle içimizde bu içgüdümüz nedeniyle bu topluluğa daha fazla sarılmamız, daha fazla bir arada olmamız ve oradan ayrılmak veya on, onun o ne diyelim kitlenin genel anlayışı aslında bizim içimize sinmese de yine de o topluluğa bağlı kalmak adına bazı şeyleri hoş görmemiz veya kendimizi ona inandırmamız gibi bir sonuç ortaya çıkıyor. Çünkü sürüden ayrılamayız. E, bunun tabii başka boyutları da var. Sadece sürüden ayrılmak olarak düşünmeyin. Ee, mesela bunu Eric Hoffer Kesin İnançlar isimli kitabında ki galiba Instagram hesabımda onu da tanıtmıştım. Veya Etienne de la Boétie, o çok daha önceden on altıncı yüzyılda yaşamış Gönüllü Kulluk Üzerine Söylev eserinde e, bunlarla ilgili bazı e, Ön bilgiler vermiş bize. Örneğin Eric Hoffer, iki taraftan birini seçmek eğer durumundaysanız, çünkü bu bir etnik köken olabilir, ona bir aidiyet olabilir, dini inanış olabilir. Belki etnik kökeni, dini inanışı bize verili olarak alıyoruz ama mesela siyasi görüşümüzü, bu görüşün gerektirdiği kamplaşmayı doğduktan sonra belirliyoruz. İşte orada belki iki siyasi görüş arasından hangisine bir mensubiyet acaba duymalıyım düşüncesini biraz da entelektüel gelişimimizin e, çok noksan olmasına bağlıyoruz, bağlıyor Eric Hoffer. E, Yani ikisinden birini seçecek bir bilgiye sahip değilsek, böyle bir dünya görüşüne sahip değilsek, işte sağ mı sol mu işte e, gibi bir ayrım içerisinde e, isek, belki de en güçlü olanına, en bizi e, vuracak, bizim bütün bu maneviyatımızı yakalayabilecek enstrümanları en iyi şekilde kullanabilenine, e, aslında çok da e, bu konularda bilgi sahibi değilsek bile e, hemen o tarafa doğru meylediyoruz. Daha güçlü olan, daha etkili sloganlar kullanana, daha iyi etkili propaganda yapana hemen meylediyoruz ve karşımızdakini ötekileştirmeye başlıyoruz. Bu ötekileştirmede sonraları e, ileri okuma yapmak isteyenler için söylüyorum. Mesela Galtung'un şiddet skalasında e, önce İşte kültürel, yapısal ve fiziksel şiddete kadar ötekiye, ötekine uygulanabilecek bir e, duruma doğru bizleri götürebiliyor. Ve işte bütün bu zihnin manipüle edilmesi, e, seçilmiş travmalarla, seçilmiş zaferlerle zaman çökmesi yaratılarak e, insanların sürekli hazır hale, ötekine karşı harekete geçmeye hazır hale gelmesi ve e, insanların biraz da bilinçsizliği nedeniyle de e, bu sürülere diyelim, sürü haline getirilmiş insanlara bağlı kılması, kıl, kılınması işte bir e, İkinci Dünya Savaşı'nı tetikleyen bir etki yarattı mesela. Teknik zekası oldukça yüksek Alman milleti tabiri caizse bir delinin peşinden gittiler ve İkinci Dünya Savaşı gibi bir savaşı gibi bir felaketle karşı karşıya geldiler. E, durum aslında tabii ki bir on on beş dakikaya sığdırılabilecek durumda değil. E, çok geniş bir e, konu bu. Ancak e, manipüle olmama adına e, yapmamız gerekenler var. Hatta biraz daha birkaç örnek daha vereyim. E, bununla ilgili yapılmış bilimsel deneyler var. Örneğin Stanford hapishane deneyi. E, bunu e, burada detaylarına girmeyeceğim ama e, iki tane gönüllü grup, biri mahkum, biri gardiyan oluyor. Bir süre sonra sadece aidiyetle, toplumsal aidiyetle konuyu ele almayalım. E, toplumun bize biçtiği roller itibariyle de o havaya giriyoruz. Tamamıyla gönüllü olarak katıldığımız bir deneyde e, gardiyan olarak seçilmiş insanların mahkum olarak seçilmiş insanlara bir süre sonra inanılmaz bir şiddet uygulamaya meyilli olduğu ortaya çıkıyor. Halbuki bu bir e, deney ve herkes bu deneyin farkında. İşin enteresan tarafı e, mahkumların da e, bu şiddete karşı ses çıkarmaması, onların da bu kimliklerini kabullenmesi, onların da o topluluğa kendisini e, ait hissetmesi gibi enteresan sonuçlarla karşılaşıyoruz. Veya Milgram, Stanley Milgram deneyi, e, bunları da yine detaylı olarak bakabilirsiniz. Onlar da çok ilginçtir.
E, bu deneye katılan insanlar karşısındakinin acı çekmesi e, pahasına e, kendi rolünü kabullenmek adına ona elektrik vermekte hiçbir mahsur görmüyor. Çok enteresan sonuçlar ortaya çıkıyor. Bunların tabii bilimselliği çok tartışılıyor ama insanın içinde böyle ötekine karşı e, kendini korumaya veya ötekine e, karşı zarar vermeye yönelik de bir içgüdü var ve bu içgüdünün manipülasyonuyla dünya savaşları birbirini izlemiş. O zaman ne yapmamız lazım? Bol bol okumamız lazım. Eric Hoffer'ın kitabında anlattığı itibarla kendimizi yukarılara çekmemiz lazım. İyiyi ve kötüyü ayır, ayırt edebilmemiz için e, izlememiz lazım. Aktüaliteden kopmamamız lazım. Bol kitap okumamız lazım. Tarihi çok iyi bilmemiz lazım. E, ihtiyaçlarımızın, çıkarlarımızın neler olduğunu bilmemiz lazım. Ve her şeyden önce bu dünyanın bizim olduğunu, bir arada yaşamamız gerekliliğini, elbette çıkarlarımızı maksimize etmek için çalışmamız, çabalamamız, ancak bir taraftan da e, acılara sebebiyet vermeme adına da e, bazı duyguları fazla abartmamamız gerektiğini mutlaka anlamamız lazım. Bunu da bize sağlayacak şey kitaplar, kitaplar, kitaplar. Bu konu çok daha uzatılabilir ancak genel hatlarıyla özetlemeye çalıştım. E, kitaplara bağlılıktan eksik kalmayalım e, ve kendimizi yetiştirme adına hiçbir fırsatı kaçırmayalım. Sürekli okuyup iyiyi kötüden ayırma noktasında kendimizi yukarıya doğru çekmeye çalışalım. Bugünün mesajı da galiba bu oldu. Yepyeni bir pazar sohbetinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.